Efendim işte ekranlarda Tuna var. Bu köpeğin ismi Tuna. Arama kurtarma köpeği. Enkazlarda arama ve kurtarma yapmak üzere eğitilmişti. Kayboldu. Tam üç buçuk gün sonra bakın nerede bulundu o hayvan.
Arama kurtarma köpeği kayboldu. Ekipler onu bulabilmek için seferber oldu.
Yemin ederim. Sessiz sessiz sessiz.
Ben bir S T K'da gönüllü olarak hizmet veriyorum. Dolayısıyla bu köpeği doğa arama kurtarmada kullanmak için sahiplendik. Farklı eğitim merkezlerinde eğitim alıyor köpek. Döşeme altına gittiğimizde oradaki kalabalıktan korkarak köpeğimiz kaçtı. Arama kurtarmacı profesyonel gönüllü arkadaşlardan yardım talep ettim.
Tuna arama kurtarma eğitimi almış bir köpek ama barınaktan kaçınca kendisi kayboldu. Ekipler seksen sekiz saat boyunca onu her yerde aradı.
Aferin sana. Aferin sana.
yedi aylık Dutch Shepherd cinsi köpeği bulmak için yirmi beş kişilik ekip yirmi iki kilometrelik alanı havadan ve karadan taradı.
seksen sekiz saat sürdü. Aradığımız bölgeyi tekrar arayarak, her gün aynı bölgeyi tekrar arayarak, çünkü hareket halinde. Bir akşam görüldüğünü söyledi bir arkadaşımız, gördü. Oraya biz e, yem atarak pusu kurduk, tekrar oraya gelsin derken o sırada bir çalılıkta bir ses duyuyor arkadaşımız. Tuna olduğunu görüyor karanlıkta gece on iki buçukta. Sonra da beni çağırıyorlar, etrafını çeviriyorlar ve biz Tuna'yı oradan sağlıklı bir şekilde aldık.
Üç buçuk gün süren aramaların ardından bulunan Tuna sahibine büyük sevinç yaşattı.